E-zayıflama.
Diyete motivasyonu sağlamak için öncelikle her gün kendimizi motive etmemizi bilmemiz gerekmektedir. Bunun haricinde açlık ve istekle nasıl başa çıkacağımızı öğrenmemiz gerekmektedir. Ve e, kaçamaklar yaptığımız zaman tekrar kendi düzenimize nasıl oturtacağımızı bilmemiz gerekmektedir. Eğer bunları, bu alışkanlıklarımızı öğrenemezsek e, yeme alışkanlıklarımızı değiştirmemiz e, sakıncalı olabilir. Çünkü yeme alışkanlığımızı değiştirdiğimizde süreklilik sağlayamamış oluruz. E, motivasyonumuzu sağlamak için öncelikle hedeflediğimiz kiloya e, gelmekteki nedenimizi bir kağıda yazıp her gün bunu okuyabiliriz. Bunun haricinde yediğimiz yemekleri e, bir liste halinde tutarsak günlük olarak veya bu yolda bize eşlik eden bir arkadaşımıza, e, destek olan bir arkadaşımıza yediklerimizi yazarsak e, bizi daha motive edebileceğini düşünüyorum. Bunun haricinde yemek yeme zihniyetimizi değiştirmemiz gerekmektedir. Yediğimiz yemeği aç olduğumuz için mi yiyoruz yoksa yeme arzusuyla mı yiyoruz? Bunun farkında olmamız gerekmektedir. Eğer bunun ayrımına varırsak yediğimiz besinleri daha dikkatli yiyebileceğimiz bir gerçektir.